Türkiye'de gelişmeyen yerler varsa onları geliştirelim. Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerinin temel mantığı burada. Gelişmeyen yerler nereler? Mesela Doğu Anadolu bölgesini geliştirelim mi? Geliştirelim. DAP, Doğu Anadolu bölgesini geliştirme projesi. Güneydoğu Anadolu bölgesini geliştirelim. GAP, Güneydoğu Anadolu bölgesini geliştirme projesi. Doğu Karadeniz'i geliştirelim. DOKAP. Orta Karadeniz'i geliştirelim. Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi. Batı Karadeniz'i geliştirelim. ZBK, Zonguldak Bartın Karabük Projesi ve İç Anadolu'da Konya çevresini geliştirelim. KOP, Konya Ovası Projesi, mantığı buradan geliyor. Marmara Ege Akdeniz için ise gelişme faaliyetleri diğer alanlara göre bir tık daha fazla olduğu için ne oluyor? Burada projeleri ön plana çıkarmıyoruz. Bölgesel kalkınma projelerinin temel mantığı, tekrar söylüyorum, gelişmeyen yerleri geliştirelim projesidir. Uygulama aşamasında olan, altyapı çalışması bitmiş, tamamlanmak üzere olan ve uygulamaya geçecek olan projeler diye böyle bir ayrım var. Ama bunlar tabii ki güncelleniyor. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesini geliştirelim GAP ve Konya çevresini geliştirelim KOP. Uygulama aşamasında, diğerlerinin altyapı çalışması devam ediyor diyoruz. Ama hepsinin temel mantığında altyapı hizmetleri konusunda problem yaşanmasın, tarım hayvancılık, maden sanayi varsa bunları geliştirelim. Kırsala insanlar için iş imkanları götürelim, küçük ölçekli işletmeler gibi temel amaçlar var. Ama bunlardan bir tanesi diğerlerinden ayrılıyor. Mesela GAP ve KOP, DAP, DOKAP ve Yeşilırmak, tarım hayvancılık varsa turizm faaliyetlerini geliştirme diye devam ederken ZBK'nın temelinde maden ve sanayi faaliyetlerini geliştirmek var. Bir de Zonguldak çevresinde doğalgazın kendisi de bulundu ki bu projenin çok daha önemli olduğunu söyleyebilirim. ZBK'ya dikkat edin. Diğerlerine tarım hayvancılık temelde varsa maden sanayi orada da var tabi. Ama ZBK'nın temelinde maden sanayi var. Dikkat edin, bu şekilde de gelebilir. Şimdi tek tek bakalım. Projenin amaçlarını biraz önce söylemiştim. Kişi başına düşen milli gelir artsın, sosyal sorunlar çözülsün, altyapı sorunları çözülsün ve gelişmeler ön plana çıksın. Kısaca bunlar. Elinizde bulan kitap zaten uzun uzun yazıyor ama temel mantık bu. Tekrar tekrar bahsetmeye gerek yok. Biz şunlara odaklanalım. GAP kapsamında kimler var? Yakından görelim. GAP kapsamında yer alan kentler Kilis'le başladı. Aslında bölgeler ayrımı ortadan kalktı biliyorsunuz. Bunu değerlendireceğiz beraber size. Hani Güneydoğu Anadolu bölgesinde değil, Kilis Akdeniz'de ama çok önemli değil. GAP kapsamında olduğunu değerlendireceksiniz. Kilis ve Antep, Adıyaman, Urfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt ve yine Doğu Anadolu sınırları içerisinde yer alan Şırnak'ta GAP kapsamında yer alıyor. Şöyle bir soru gelebilir mi acaba? Bunlardan dördünü versem, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak'ın kendisini versem, bir de buraya birazcık daha uzak olan örneğin nereye verelim? Tunceli'yi verelim. Hangisi GAP kapsamında değil?
Ya da Konya'yı verdik. Hangisi GAP kapsamında değil tarzında sorular ön plana çıkabilir. Burada Güneydoğu Anadolu'nun tüm kentleri var. Buna Şırnak ve Kilis de ekleyeceksiniz sadece. Yapmanız gereken bu. Lütfen buna dikkat edin. Ama şu kırmızı tonlarla gördüğünüz yeri Güneydoğu Anadolu ve çevresini Şırnak ve Kilis dahil geliştirmektir. Peki bölgenin problemi ne? Bölgede tarım alanları var mı? Var. Bölgede su var mı? Fırat Dicle var. Ama geçiyor, derin vadi yapıyor mu? Evet, plato içerisine akıyordu. O zaman ne oluyor? Burayı sulamak için barajlar yapmanız gerekiyor. Baraj yapalım, sulayalım. Baraj yapalım, elektrik de elde ederiz. O zaman enerji problemi çözülür. Sulamayla tarımın problemi çözülür. O zaman bunlar olursa kırsalın problemi çözülür. Kırsal gelişirse kentler de gelişir. Urfa, Mardin, Diyarbakır gelişir. Ve ondan sonra altyapı faaliyetleri gelişir. Eğitim, sağlık problemi ortadan kalkar. Hatta bölgede ormancılık da gelişir. Türkiye'de ormanların en az olduğu yerlerden bir tanesidir Güneydoğu Anadolu ama projenin temel mantığında ormancılığı da geliştirmek vardır. Unutmayın, önemli bir değerlendirme olabilir. Bakın çok detaylı bir soru yapacağım ama Güneydoğu Anadolu bölgesine GAP kapsamında Fırat ve Dicle üzerine barajlar yapılıyor. Türkiye'nin en büyük barajı Atatürk. Fırat Nehri üzerinde Karakaya, hani birazcık daha Doğu Anadolu'ya doğru, Elazığ'a doğru kalıyor ama yine de GAP kapsamında olduğunu unutmayın. Sonra devam ediyor. Kral Kızı, Karkamış diye devam ediyor. Burada çok önemli bir baraj yok. Yani Keban, Karakaya, Atatürk üçlüsü Fırat Nehri üzerinde biliyorsunuz. Bunlardan Karakaya ve Atatürk GAP'la yapılmış ama Keban çok daha önce yapılmış baraj. Keban daha eski. Şöyle bir soru gelebilir mi? Çok detaylı bir soru. Aşağıda yer alan barajlardan hangisi GAP kapsamında değil desem. Karakaya, Atatürk, Kral Kızı, Karkamış'ı versem, bir de Keban'ı versem çok acımasız bir soru olur. Ama böyle bir soru var. Dikkat edin lütfen. Keban GAP kapsamında değil. Elbette bugün Çoruh Nehri üzerinde yer alan Deriner de GAP kapsamında değil. Böyle hani daha net bir ifadeyle de gelebilir karşınıza. Ama böyle bir soru kalıbı var. Dikkat edin. Baraj yaptım mı? Evet. Elektrik ürettim mi? Evet. Baraj yaptıktan sonra sulama yaptım mı? Evet. Tarım gelişti mi? Evet. Ama bölgede amaç topyekun gelişmeyi beraberine getirdiği için bölgeye Türkiye'nin en büyük kargo havalimanını yapalım da demişler. Kargo havalimanı. En uzun piste sahip olan havalimanlarından bir tanesi. En uzun pist varsa hiç kedi yok. Neden? Pist var. Böyle bir şaka yapmak istedim. Neyse devam edeyim. <laughs> Sonuç olarak GAP kapsamında Güneydoğu Anadolu'da neler olmuş? GAP'tan önce, GAP'tan sonra. Güneydoğu Anadolu nasıl sulanıyor? GAP'la. Bakalım GAP'tan önce, GAP'tan sonra neler var yakından görelim. Şimdi GAP'tan önce su yok. Sulu tarım yok. Kuru tarım var. Yani ilkel, ekstansif, nadas. Hatırlıyor musunuz? Ama GAP'la sulanırsa sulu tarım olur, modern tarım olur, ürün çeşidi artar, sanayi bitkileri gelir, mısır gelir, pamuk gelir, değil mi? Zaten Adana'dan Urfa'ya böyle geldi pamuğun kendisi. Tarımsal üretim düşüktür GAP'tan önce. GAP'tan sonra sulamayla tarımsal verim artar, şehirleşme oranı artar, iş imkanları gelişir, enerji üretimi artar ve tabii ki hatta barajlar üzerine su sporları ve turizm faaliyetleri gelişmiş. Bu bir kere oldu.
Atatürk Baraj Gölü yapıldı. Atatürk Baraj Gölü üzerine su sporları yapıldı. Bir kere oldu Urfa'da çünkü o bir kaza yaşandı orada. Ondan sonra çok uzun zamandır yapılmıyor ama hani su sporlarının gelişmesi mantığı da gelebiliyor. GAP'la birlikte ve tarım ürünü çeşidi artıyor. Nasıl tarım ürünü çeşidi artıyor mesela? GAP'tan önce işte orada az suyla birlikte olan buğday var, arpa var, mercimek vardı. GAP'la birlikte sulanınca pamuk geldi, mısır geldi, sebze geldi, ürün çeşidi arttı. Ürün çeşidinin artmasının mantığı buna bağlı oluyor. Bunlar sizin için klasik soru oluyor. Bak, tarım sorusu da olabilir. Ama projeler sorusu olarak da çıkabilir karşımıza. GAP kapsamı içinde mi dışında mı Şırnak ve Kilis? İçinde. GAP kapsamı içinde mi dışında mı Keban? Daha önce yapılmış. Dışında, mantığını unutmayın, tekrar gelecek. DAP. Doğu Anadolu bölgesini geliştirelim. Doğu Anadolu'nun tüm kentleri var. Şırnak hariç. Şırnak GAP kapmış. <laughs> Unutmayın. Sonra Doğu Anadolu'nun tüm kentlerini görüyorum. Bir de Doğu Anadolu'da yer almayan Sivas'ı görüyorum. Sivas. Güzel ve soğuk memleketlerden bir tanesi. Sivas'ın kendisi DAP kapsamında. Tekrar İç Anadolu ama DAP kapsamında olduğunu unutmayın. Buradan da şöyle bir soru gelebilir. Mesela Sivas'ı, Erzincan, Erzurum, Ardahan'ı ve Şırnak'ı veririm mesela. Hangisi DAP kapsamında değil? Çok zor bir soru olur mesela. Şırnak DAP'ta değil, GAP'ta. Sivas'ın kendisi de DAP'ta. Şimdi Doğu Anadolu bölgesinin problemi ne? Dağlık. Doğu Anadolu soğuk. Ulaşım problemi var. Soğuk olduğu için tarım problemi var. Elinizde ne kalıyor? Hayvancılık. Çünkü burada yaz yağışlar, alpin çevreleri, büyükbaş hayvancılık var. O büyükbaş hayvancılığı geliştirelim. Hayvan soylarını ıslah edelim. Bana söyleyin, hatırlayın. Yerli ırklar mı olsun, yabancılar mı? Yabancılar. Yaşlı mı olsun, genç mi? Genç ve yabancı soyları getirelim. Kaliteli yem alanları ortaya çıkaralım ve küçük ölçekli sanayi tesislerini götürelim. Et ve süt fabrikalarını götürelim. Erzurum Kars çevresine, Doğu Anadolu hattına. O zaman orada kırsalı güçlendiririz, göçü engelleyebiliriz. Doğru mu? O zaman Doğu Anadolu bölgesini geliştirebiliriz. İlk büyükbaş hayvan selfisini görüyorsunuz <laughs> bu arada. Sonuç olarak meraları, otlak alanları ıslah edelim. Hayvan soylarını ıslah edelim. Ticareti canlandıralım. Doğu Anadolu bölgesi gelişsin. Sivas. DAP kapsamı içinde mi dışında mı? İçinde. Şırnak dışında, GAP'ta. Amaç tarım ve hayvancılığı geliştirmek. Ama ZBK'da öyle değil. Zonguldak, Bartın, Karabük. Bana söyleyin, taş kömürü desem, birinci jeolojik zaman desem aklınıza nesi gelir? Zonguldak, Bartın var mı taş kömürü? Var. Kuralım mı demir çelik? Evet. Sivas'tan çıkartılan demir Zonguldak, Ereğli, Karabük'e taşınıyor. Neden? Enerji kaynağı var. Şimdi burası Cumhuriyet tarihinin ilk fabrikalarını anlatıyor bana. Zonguldak, Bartın, Karabük. Zonguldak, Karabük Demir Çelik Fabrikası. İlk fabrika. Önemli. Ama yıllar boyunca yatırım yapılmazsa bugünkü teknolojiyle birlikte yani yarışabilir mi? Hayır, o zaman ne yapalım? Geliştirmemiz lazım. O zaman ZBK, Zonguldak Bartın Karabük projesinin temelinde maden ve sanayi faaliyetlerini geliştirmek vardır. Maden ve sanayi geliştirelim, altyapı sorunu çözelim, kent problemi çözelim, elbette tarım hayvancılığı da geliştirelim. Ama ilk önce madenleri modern hale getirelim. Orada çalışan işçileri biraz daha eğitelim. Daha kaliteli, verimli çalışma alanları yaratalım ki kazaları da engelleyelim. En büyük problemlerden bir tanesi insanlar hayatlarını kaybediyor. Dünyada birçok alanda maden var. Almanya'da lignit madenleri, Rusya'da kömür. Ama Türkiye'de kadar son yıllarda hayatını kaybeden işçilerin sayısı o kadar fazla değil. O zaman bizim bu işe daha fazla eğilmemiz gerekiyor. Çünkü insan hayatından bahsediyoruz. Ekmek parası için iniyorlar oraya ama hayatlarını veriyorlar. Sonuç olarak bunları engelleyelim mantığıyla birlikte modernizasyon ve eğitim çok önemli. Zonguldak Karabük içerisinde. Şimdi demir çelikle ilgili modernleşmeyle birlikte ürünler üretilirse daha fazla. Bir liman yapsam Filyos'a. Hatırlayın, dış ticaretten fazla hangi taşıma kullanılıyor? Deniz yolu değil mi? O limanla birlikte ihracatı daha fazla yapabilirim. Ya da demiri alıyorum, demir çelik fabrikasına işliyorum. Liman benim için çok önemli. Bir de şimdi doğal gaz da bulundu orada. Bu liman daha da önemli oldu. Filyos'taki liman ZBK ile yapılıyor, unutmayın. Altyapı sorunu çözelim, ulaşım problemi çözelim, tarımı geliştirelim, hayvancılığı geliştirelim mantığıyla devam ediyor. ZBK'nın temelinde maden ve sanayi vardır. Anlaşılıyor mu? Güneydoğu Anadolu bölgesini geliştirelim. Hangi projeydi? GAP. Doğu Anadolu bölgesini geliştirelim. DAP. Batı Karadeniz'i, Zonguldak, Bartın, Karabük çevresini geliştirelim. ZBK'nın temelinde diğerlerinden farklı maden ve sanayi var. Doğu Karadeniz. Yaylalar. Türkiye'nin en güzel mekanlarından bir tanesi. Gerçekten cennet bir vatanımız var. Her yeri ayrı ayrı güzel. Doğu Karadeniz'den bambaşka güzel. Biraz önceki videoda bahsettim. Doğu Karadeniz hattını geliştirmek için yayla turizmini geliştirmemiz gerekiyor. Yani yer şekilleri diyor ki ben bu gördüğünüz alanda işte nereden başlıyor? Biz Samsun hattından başlayalım. Samsun, Çorum, Amasya, Tokat da DOKAP'a dahil edildi çünkü. Oradan Artvin'e doğru devam edebilirsiniz. Şu hat Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz DOKAP'ta bu arada. Orta Karadeniz'de alacağız. Son yapılan hamlelerle birlikte bu kentlerde dahil edildiğini söyleyeyim. Ne yapalım burada? Burada bir kere yer şekilleri probleminden dolayı sanayi ticareti çok geliştiremiyorsam o zaman tarıma destek vermem lazım. Fındık ve çay tarımına. Doğru mu? Turizme destek vermem lazım. O zaman DOKAP'ın mantığı ortaya çıkıyor. DOKAP kapsamında kimler var? Bakalım, Artvin'den başladım. Rize, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt'u aldım. Giresun, Ordu, aslında Doğu Karadeniz burada bitmiş oluyor. Orta Karadeniz'de alıyorum. Sonradan dahil oldu bunlar. Samsun, Çorum, Amasya, Tokat'ta, DOKAP'ta.
Böyle kafiyeli oldu. <laughs> Ama sonuç olarak bunlar da DOKAP kapsamında tarım hayvancılığı geliştirelim, turizme destek verelim ki Trabzon'da, Ordu çevresinde özellikle son yıllarda otel yapımına çok büyük destekler verildi. Amaç tabii ki burada turizm faaliyetlerine gelişmek. DOKAP kapsamında tarıma destekler veriliyor. Belli hibeler var, belli koşullarla birlikte ulaşımı geliştirelim, Doğu Karadeniz'i gelişsin. Tabii ki buradaki en önemli proje Samsun'dan Artvin'in yaylasına Karadeniz'in yaylalarını birbirine bağlama projesi, yayla koridoru. Biraz önce de bahsetmiştim. Tabii ki şu yeşil tonları görüyor musun? Bakın tam bu hattan geçiyor, tam yayladan geçiyor yani. Şimdi Karadeniz'in yaylasına gidiyorsunuz. Yayla efsane, müthiş evler görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz apartman var. Bakın apartman. Şimdi Karadeniz'de yaşıyorum ben. 5 tane çocuğum var. Köyde de arazim var. 5 çocuğum için 5 tane daire yaptım. Çocuklarıma verdim. Çok güzel. Bakın insanlar kendileri ve çocuklar için bir şey yapıyor. Ama burada devlet devreye girecek. Diyecek ki Doğu Karadeniz dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi. Sen çocuklar için 5 katlı apartman yapabilirsin. Tamam, arazi de senin ama ben sana bir ödenek veriyorum. Bu apartmanı benim istediğim şekilde yapacaksın. 5 kat değil 2 katlı yan yana yapacaksın. Ve Karadeniz'in bir ev tipi ortaya çıkacak. İnşallah gidin. Nereye gidin? Amsterdam'a gidin. Giethoorn kasabasını gezin. Giethoorn kasabası. Şu anda videosu yok. Instagram'a yüklemiştim. Bir 7 yıl önce falan gitmiştim. Giethoorn bakın Instagram'da var. Özellikle bu şirinlerdeki falan evler var ya, böyle çizgi film. Onlar gerçek. Bakın onlar gerçek. Daha güzel bir doğa var yani. O zaman şimdi 6 yıl öncenin videosu çok kaliteli bir video da yok yani. Orada Instagram'da bayağı düşürmüş kaliteyi. Ama sonuç olarak o videoya bakın şimdi. Giethoorn kasabası. Tek tip ev. Araç girişi yok. Araç girişi yok. Sadece tekneyle geziyorsunuz. Tekne ve yayan. Bakın efsane. Şimdi mesela Ayder'den haberler geliyor. Ayder. En güzel mekanlardan bir tanesi Rize hattında Ayder Yaylası. Araç girişine kapatılıyor. Otopark yapılıyor. Ringlerle birlikte işte küçük golf arabaları tarzında ya da daha büyükleriyle birlikte insan oraya taşınacak. Yani güzel şeyler olmaya başladı. Ama şimdi korkulan şu. Buradan itibaren Karadeniz'in tüm yaylalarına o apartmanlar sayısı artarsa değil mi? O zaman ne olacak? Yayla şehir olacak. Örnek Adana'nın Tekir Yaylası. Bak Adana'nın Tekir Yaylası ilçesi. <laughs> İlçe oldu ilçe. Otoyol var ortasından geçen otoyol. Gerçi bu otoyol değil ama etrafında da bir kent ortaya çıktı. Ama yapılsaydı çok daha güzel bir doğa, güzel doğalardan bir tanesi ya da çok daha güzel olabilir miydi? Olabilirdi. Bir tane vatanımız var. Yöneticilerimiz, sizler ülkemizin geleceği, sizler de yönetici olacaksınız. Çevre, şehircilik planlaması birçok arkadaşımız olacak. Mimar, mühendis, hepiniz bu mesleklerde ülkemizin geleceğine imza atacaksınız. O yüzden ne kadar güzel şeyler yaparsak geleceğimize o kadar güzel şeyler bırakmış oluruz. Tabii ki en önemli olaylardan bir tanesi de buradaki arazilerin Yabancılara satılmaması. Kesinlikle kiralanabilir. Tamam, gelsinler kalsınlar, para da bıraksınlar. Turizme de karşı değiliz. Kesinlikle gelsinler hatta. Uzun uzun kalsınlar hatta ama arazileri satmayalım. Neden biliyor musunuz? Bir nesil sonra problem yok. İki nesil sonra diyecekler ki buralar bizim. Buradan geçmeyin. Diyebilirler mi? Diyebilirler. O yüzden bunu da böyle bir düzene sokmak gerekiyor. Bunu da araya sıkıştırmış olalım. Doğu Karadeniz gerçekten çok güzel. Korunmaya da ihtiyacı var. Türkiye'nin her köşesi olduğu gibi. Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi Çorum, Amasya, Samsun, Tokat'la ön plana çıkıyor. Bu bir sınav sorusu olarak geldi. Çorum, Amasya, Samsun, Tokat, bir de Yozgat'ı verdiler. Çok yakın biliyorsunuz Yozgat. Hangisi Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi'nde değil diye sordular. Yozgat sorunun cevabıydı. Amaç Yeşilırmak'ın geçtiği alanlardaki Yeşilırmak'ın ortaya çıkardığı taşkın problemi çözelim diye başladı. Altyapı sorunu çözelim, tarımı geliştirelim, hayvancılığı geliştirelim, kent gelişsin, Orta Karadeniz gelişsin projesiydi. Ve Tokat, Amasya, Samsun, Çorum'da dahil edildi buna. Tabii ki biraz daha Yeşilırmak uzak ama dahil edildi. Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi ortaya çıktı. Ve son zamanlarda bunlar DOKAP'a da dahil. Yani Çorum, Amasya, Samsun, Tokat hem Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi'nde var hem de DOKAP'ta var. İki proje kapsamında da yer alan alanlar olduğunu söyleyeyim. Tokat mesela. Çok güzel tarım arazileri var bu arada. Tokat'ın üzüm yaprağı çok meşhur. Gitmenizi tavsiye ederim. Amasya Kral Mezarları'yla birlikte Yeşilırmak'ın geçtiği çok efsane kentlerden bir tanesi. Çorum söylemeye gerek yok zaten. Dünyanın merkezi. Mutlaka gidin. Samsun Bafra Çarşambası, Teksas'ı Bafra Çarşamba, pidesi, <laughs> Atakum sahiliyle birlikte yine güzel şehirlerden bir tanesi diyoruz. Yüksek ihtimal bu kentlerin bir tanesi üniversite okuyacaksınız ya da şu anda beni oradan dinliyorsunuz ama gerçekten hangi açıdan baktığınızı bilmiyorum ama gerçekten ülkemizin çok güzel gezilmesi gereken, daha çok değerlendirilmesi gereken alanları var. Yeşilırmak çevresindeki taşkın alanlarını çözelim diye başlayan ve devam eden proje ıslah çalışması olsun. Şehirleri geliştirelim, böyle devam ediyor. Bunları yorumlayabilirsiniz bence. Planlı kentleşme olsun. Amasya'dan görüntü, kral mezarları, güzel mekan. Tarımı, sanayiyi bir şekilde geliştirelim. Geldik İç Anadolu bölgesine. Konya çevresini geliştirelim. KOP dikkat. KOP kapsamında Konya var. Karaman var. Karaman. Bu arada güncel bir bilgiyi ekleyelim. Karaman'a yüksek hızlı tren ulaşıyor şu anda arkadaşlar. Yüksek hızlı tren Ankara, Eskişehir, Ankara, İstanbul, Ankara, Konya, Sivas'a doğru gidecek dedik ama Karaman'a da ulaştığını söyleyeyim. Dikkat edin, Karaman'a da yüksek hızlı tren gidiyor. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde bu kentlerle başladı KOP. Devam etti sonra Nevşehir, sonra turizm var, turizmi de geliştirelim. Kırşehir, Yozgat, Kırıkkale sanayi de geliştirelim bakın. Şimdi soru nasıl gelebilir? Konya, Karaman, Aksaray, Niğde'yi versem. Bir de bunun yanında Kayseri'yi versem. Kayseri güzel memleketlerden bir tanesi. Bu kapsama dahil edilmedi çünkü yani bunlara göre bir tık daha fazla gelişme var. Konya'da gelişmiş bir yer ama tarımın da geliştirilmeye ihtiyacı var. O yüzden dahil edilmiş durumda. Ve sonuç olarak KOP kapsamında değil Kayseri. Ankara. Sorunun cevabı olabilir. Biraz zorlayabilirlerse ama bu kentler var. KOP. En büyük problem ne? Su. Türkiye'nin en geniş tarım arazileri Tuz Gölü içerisinde Konya hattında ne ihtiyacı var? Suya. Ne yapalım? Göksu'nun suyu nereye gidiyor? Buradan denize gidiyor. Alalım. Tünellerle birlikte nereye taşıyalım? Konya taşıyalım ve ne ortaya çıksın sorusunun cevabı Mavi Tünel. Mavi Tünel başlangıç tabii ki bununla birlikte yapılan çalışmalarla Konya şehri sulanıyor ve söyleyeyim bakalım bana. Yetişme döneminde, olgunlaşma döneminde su isteyen mısır nasıl olur da Konya'da olur? Sulamayla, mavi tünelle. Mısır en fazla Konya'da, değil mi? Bunların artmasının temel mantığı bu projelere bağlı mavi tünel biliyorsunuz KOP kapsamında ortaya çıktığını söyleyeyim. Tekrar söyleyeyim hangi kentler var bakalım. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Yozgat var. Tarımı, turizmi, sanayiyi klasik geliştirelim, altyapıyı geliştirelim, şehirler gelişsin. Mantık bu. Unutmayın Mavi Tüneli. Duyduk mu? Kıbrıs'ın da suya ihtiyacı var mı? Var. Dragon çayının suyu, Dragon. Detay ama genel kültür olsun. Dragon çayının suyu, TYT'den hatırlarsınız. 100 kilometrelik boru ile birlikte Kıbrıs'a taşınıyor. Kıbrıs Su Temiri Projesi. Kıbrıs'ta üniversite okumak istiyorum hocam. Su biraz pahalı olabilir. <laughs> Su adada çünkü. Ve buradan 100 kilometrelik boru ile birlikte oraya su gidiyor. Alaköprü Barajı yapıldı. Geçitköy'de karşıda. Yani sonuçta iki baraj olacak ki su taşındıktan sonra burada biriktirilsin. Kuzey Kıbrıs'a verilsin. Sonra Güney Kıbrıs'a da hatta verebiliriz durumları var. Barış Suyu Projesi, Can Suyu Projesi yorumları da var. Avşa Adası var bildiğiniz gibi Marmara'da. Denizin suyu artılıyor mesela. Su ihtiyacı öyle karşılanıyor. Deniz suyu projesi. Duymuş olun. Hani denizin suyundan nasıl yararlanıyor? Tuz elde ediliyoruz biz. İsrail suyunu artıyor demiştik. Türkiye'de böyle küçük çalışmalar var Avşa Adası için. Melen Çayı projesini televizyonlardan belki duyuyorsunuzdur. Melen Çayı'nın suyu İstanbul'a gidiyor, kullanılıyor. Ve Kızılırmak suyu, Kızılırmak Su Projesi Ankara'nın su ihtiyacı için kullanılıyor. Bunlar da detay ama önemli projeler olabilir. Şimdi toparlayalım. Bana söyleyin, GAP kapsamında kimler var? Kilis'le başladım. Güneydoğu Anadolu'nun tüm kentleri ve Şırnak Doğu Anadolu'da ama GAP kapsamında. Keban GAP kapsamı içinde mi dışında mı? Dışında. Karakaya, Atatürk ve diğerleri içinde. Dikkat edin lütfen. Peki DAP kapsamı içinde mi dışında mı? Sivas.
İçinde. Şırnak GAP kapmış. Tekrar söyleyeyim. Doğu Karadeniz'i geliştirelim. DOKAP. Ve DOKAP kapsamı içinde mi dışında mı? Çorum, Amasya, Samsun, Tokat içinde. Bu kentler aynı zamanda Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi'yle de ön plana çıkıyor. Konya çevresini geliştirelim. KOP, Konya, Karaman, Aksaray, Niğde devam ediyor. Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Yozgat var. Kayseri yok. Ankara yok. Burayı geliştirelim. Peki ZBK'nın temelinde ne var? Maden sanayi, Zonguldak, Bartın, Karabük maden sanayi. Zonguldak'ta bulunan doğalgazla birlikte bu projenin daha da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Kıbrıs'a su gidiyor mu? Can suyu projesi hikayesinde unutmayın, Güneydoğu Anadolu sulanıyor mu? Evet, nasıl? GAP'la hikayesiyle bu dersimizi de bitiriyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen soru bankasına soruları çözüyoruz. Pekiştirelim. Konuyu dinledim, soruyu çözdüm, pekiştirdim. İlerliyoruz, sağlam ilerliyoruz. Hadi bakalım.